Merhaba sevgili Sarı Mikrofon izleyicileri. Bugün sokağa çıkıp sokaktaki insanlara spor hareketleri yaptıracağız. Yanımızda fitness antrenörümüz Deniz Berber var.
Merhaba.
Nasıl hareketler yaptıracağız insanlara?
Bugün insanların kondisyonunu ölçeceğiz. İnsanların sporla ilişkisini ölçeceğiz. Bence çok güzel şeyler çıkacak ve başlayalım.
Efendim, sporla aranız nasıl?
Fena değil.
Hiç yaptınız mı efendim düzenli olarak?
E, zamanında yaptım.
Ee, size birkaç hareket yaptırsa müsait misiniz?
Ben yapamam, kusura bakmayın. Ben sağlığımı, ben yürüyorum. Ben günde beş altı kilometre yürüyorum sağlığım için.
Göbeğiniz gitmişken.
Tamam da teşekkür ederim. Size fitness sonra sizde de var biraz göbek yani.
Hayatınız boyunca spor yaptınız mı?
Evet, tekvando hocasıyım.
Başla. Daha düzgün. Daha düzgün. Bir. Devam. İki. Devam. Üç. Bu mu? Bu mu?
Yapamıyorum. <laughs> Tamam be. Ay kollarım o kadar güçlü değil. Baksana hiç kas yok.
O yüzden sizi spora yönlendiriyoruz.
Tamam, geleceğim en kısa zamanda.
Güzel bir şey.
Ama bence şu hareketi yapabilirsiniz.
Hı?
Şu hareketi yapabilirsiniz.
Yaparım elbette. Ben top oynadım.
Size sadece ufak bir hareket yaptırabilir miyim?
Yok, eşim var, kusura bakmayın.
Peki. Aldın. Eller daha önde. Şimdi at. Bir. Kaldır. El, ayağını kaldır. Kal. Hayır, dümdüz kalacaksın. Dümdüz kal. On bir. On iki. Daha hızlı ya. Üç. Dört. Beş. Bir. İki. Üç. Bebeğim. Dört. Beş. On iki. On üç. Bırakıyoruz. Şu bir. İki. Üç. Dört. Beş. Yüz tane çıkar mı? Altı. Peki size bir hareket yaptırabilir miyim?
Neden olmasın? Evet. Şimdi mi yapayım?
Evet.
Evet.
Yapamam.
Yaparsın ya.
Yapamam.
Çok tatlı tüketiyor musunuz?
Yok, tüketmiyorum.
Size birkaç hareket gösterecek. Bu konuda bize yardımcı olur musunuz?
Başlayalım. Eller kalçanın altında bunu yapacaksın.
Ben anlamadım bunu.
Eller kalçanın altında kaldır. Bir. İndir. İki. Kalkmıyorsun.
Değmiyor muyum?
Bir. Üç. Bırakma. Dört. Bırakma. Bırakma.
Ağrı mı bu ya?
Altı. Bırakma. Devam. Devam.
Tamam.
Bir. İki.
Kaldır. Kaldır. İndir birazcık. Yirmi. On sekiz. Bırakma. Düz dur. Bırakma. Sekiz. Yedi. Yedi. Altı. Altı. Yedi. Altı. Beş. Dört. Dört. Üç. Üç. Bir bacağını yukarı kaldırıyorsun.
Ne hissettiniz efendim?
Tekrar. Allah cezanı versin. Sahiden nefret ettim. Rahatladım sınav öncesi. Bomba gibi gireceğim.
Çok yemek yiyor musunuz?
Ben çok yerim. yirmi bira içerim. yirmi bira içerim. yirmi otuz. Bir kilo rakı içerim.
Peki. Göbek yapmışsınız.
Bu altı aylık.
Spor yapmak ister misiniz?
Yaşım yetmiş bir.
E, yapamam ben böyle.
Deneyelim birlikte deneyelim. Ben de hadi beni kırma.
Yapamam kızım.
Hadi be amca, kırma beni be. Hadi ya.
Yok canım, Yok kızım ya.
Hadi ya. Hadi ya.
Ayıp kızım vallahi.
Ayıp mı? Spora gidiyor musunuz?
Evet, Özkan Spor Center ikiye gidiyorum. Çok memnunum. Defne Hastanesi'nin karşısında. Bir gün fitness yapıyorum, bir gün yüzme antrenmanlarına katılıyorum.
Şınav yapacağız. Sonra plank yapacağız. Sonra yan plank yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Arkadaşlar gerçekten iyi hissediyorum, bu hareketleri yaparken hiç zorlanmadım. Bunu da Özkan Spor Center ikiye borçluyum. Buradan herkesi davet ediyorum. Sizleri de aramızda görmek isteriz.
Ben bırak dediğim zaman bırakacaksın. Tamam. Tamam. bir, iki, üç, kal orada. İn. on, dokuz. Karşıya bakıyorsun. yirmi beş. Karşıya bakıyorsun. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Spor yapıyor musun?
Hayır.
Yapmak ister miydin?
Hayır. Tipimden belli değil mi?
Görüşürüz.
Küçükken yaptım ama sonra kilo aldıktan sonra bıraktım abi, mecburiyet.
Yanımızda fitness antrenörümüz var ve o sizden bir şey isteyecek.
Var mısın?
Varım. Gerçekten bir ayağımın kalkması gerekiyor mu?
Devam. Devam, bırakma, bırakma. Plank hareketine gir. Gir şu harekete, çabukça gir, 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 gir. yirmi, on dokuz, on sekiz, gir, on yedi, yedi, altı şınav. Gir şınava, gir şınava, gir. Çek bir, çek iki, çek üç. Kal böyle, in, in, in. Kal böyle, on, dokuz, sekiz, yedi, yedi, altı. Bırakma, iki, bir, bir. Karşıya bak, bak karşıya, in aşağıda. iki, iki, bir, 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 bir.
Becayı kaybettim.
Nefes. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yavaşça. Tebrik ediyorum. İn.
Bravo.
Bravo. Alkış lütfen, alkış alalım amcaya. Lütfen alkış. Tebrikler.
Bir, iki.
Ayaklar yerde amca. Şu. Altı, bırakma. Beş, bırakma. Dört, bırakma. Üç, bırakma. İki, eller kalçanın altından çıkart. Eller yukarıda. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, altı, beş, iki, iki, on, dokuz, sekiz, yedi. Evet, aç kapat. dokuz, sekiz. Tebrikler, tebrikler. Altı, alkışlıyoruz. Elinize sağlık. Kendine güvenen yok mu? Amca kendine güvenmiyor musun?
Otur. Hayır, bu şekilde duruyorsun.
Dünyaya geldinse yaşayacaksın, saklayacaksın. Kimseden kimseye fayda yok dostum.
Titre titre titre. Titre. Titre.
Ne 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 ne.
Evet.
on, dokuz, sekiz, devam. altı, beş, sekiz, yedi, altı, yedi, sekiz. Evet. Bu şekilde iniyor belin.
Evet.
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 bir, iki, daha yavaş. üç,
Abi bunun, bu hareketin aynı.
yedi, sekiz, düz, düz, dokuz, on iki kal, on üç, on dört, dümdüz kalıyorsun, on beş, devam, beş, altı, dört, üç, üç, iki, bir, sıfır. Merhaba, spor yapıyor musunuz?
Ben yapayım, yapayım.
Kendinize güveniyor musunuz?
Güveniyorum da şu an yapamam, işim var.
Neden? kırk beş, kırk dört, on sekiz, bırakma, on yedi, üç, iki, beş, altı, bir. Yanlış çekiyorsun. Şuna böyle çekilmez. bir, iki. Karşıya bak. Kal bu şekilde. on, üç, iki, iki, bir, dört, dört, üç, üç, iki, iki, bir, sıfır. Süleyman öyle değil Süleyman. Devam ya. beş, altı, yedi, on üç. bir, iki, üç. Evet. dört. Hadi beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, yedi. Bırakma. sekiz, dokuz, on. Titre şimdi. Titre. Titre. Hadi Karadenizliler gibi değil. Titre, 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 titre. on. Titre bırakma. dokuz, sekiz.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.